Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Ben Serdar Hoca. Bu videoda sizlerle geçen ders bıraktığımız kümeler kavramından sonra bunlarla alakalı işlemler yapacağız demiştik. Evet, şimdi kümelerde işlemler konusuna geçiyoruz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi kümelerde işlemler denildiği zaman öyle toplama çıkarma tarzında bir işlem aklımıza gelmesin. Bu işlemleri ne yapacağız? Kesişim, birleşim işlemlerini göstereceğiz. Kesişim işlemi denildiği zaman aklımıza ne gelecek? Ortak elemanlar gelecek. Bakın, ortak elemanlar. Normalde ben bu kümeleri 1, 2, 3, 4 şeklinde yazmış mesela A kümesi liste yöntemiyle gösterdiğimde. B kümesinde 3, 5, 7, 9 şeklinde yazmışım. Bu iki kümede de yazdığım elemanlar kimse artık burada bakıyorum 3 var mesela. 3'ü alıyorum. Venn şemasıyla göstermek burada ortak özelliği görmek, daha doğrusu kesişimi görmek açısından en güzel oluyor. Venn şemasında iki tane kümeyi kesiştirdim. Burası boş da olabilir. İlla iki kümenin ortak elemanı olmak zorunda değil. Ama eğer ortak elemanları varsa mutlaka ilk önce onları yerleştiriyorsunuz. Sebep? Çünkü buraya bunu yerleştirdikten sonra A kümesinin içinde de oluyor, B kümesinin içinde de oluyor. Ve ne demiştik? Her eleman her kümeye yalnızca bir defa yazılır. İkinci bir kez yazamayacağım için bunu mutlaka buraya yazıp hem ona hem buna dahil etmek zorundayım. İkisinin kesiştiği yere ortak elemanları yerleştir. Bu bir tane olur, hiç olmayabilir. İki, birden fazla olabilir. Önemli değil yani. Ne varsa onları yazıyoruz. Sonra bundan biri aldığımda geriye kalanlar ne? Bundan 3'ü aldığımda pardon. 3'ü aldığımda geriye kalanlar ne? 1, 2 ve 4. 1, 2 ve 4'ü gördüğünüz gibi yazıyoruz. Aynı şekilde diğerleri için de 5, 7 ve 9'u yazıyoruz dedik. Tamam mı? Kesişim kümesindeki elemanları toplamda kaç tane elemanımız var? Bir tane elemanımız var. Bu kesişim kümesini şöyle ters N şeklinde gösteriyoruz yani. Şöyle bardak gibi aynı. İçeride şöyle düşün yani ters bardağı koydunuz. İçinde kalanlar nelerse. Bu bizim ortak elemanlarımız olmuş oluyor. O da kimmiş sadece? 3'müş diyoruz, tamam mı? Burada önemli bir özelliğimiz var. Şu ikisiyle beraber vereceğiz onu. Öncelikle diğerinde bir söylemiş olalım. Yani birleşim işleminde bir söylemiş olalım. Şimdi birleşim işlemi denildiği zaman da burada kümelerde ne varsa hepsini bir araya topluyoruz. Yalnız bu toplamayı yaparken biz mutlaka ortak elemanları yine ortaya yazıyoruz. Yani kümede gösterirken, buradaki gibi gösterirken 3'ü ben yine ortaya yazıyorum. Geriye kalanları yine bu şekilde yazıyorum. Ama birleşim dediğimde buradaki ikisinde birden gördüğüm ne varsa topluca alıyorum ve diyorum ki A birleşim B 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9'dur diyorum. Dikkat ederseniz A'da 1, 2, 3, 4 var. B'de 3, 5, 7, 9 var deyip 3'ü iki kez yazmıyorum. Bu bizim için çok önemli. Aynı eleman bir kümede yalnız bir defa bulunabilir diyoruz. Şimdi bu ikisini gördükten sonra şöyle bir toparlayalım isterseniz.
Hem birleşme özelliği, hem kesişim özelliği, hem birleşim hem kesişim özelliğini kullanarak şunları söyleyebiliriz. Bir küme kendisiyle birleştiğinde yine kendisi oluşur. Yani şunu diyor mesela bunun elemanları neydi? 1, 2, 3, 4. Birleşim A kümesi desem aynı elemanı bir kez daha yazamayacağıma göre yine kendisi olacaktır. Bunu anlatmaya çalışıyor. Bir kümenin kendisiyle kesişimi de yine kendisidir. Ortak elemanları yani. Ortak elemanları benim elemanım neyse aynı gene benden bahsediyorsun. Yine benden bahsettiğine göre ortak elemanı da kendim olurum. Bu sorularda çıktığı için bunları özellik olarak vermem gerekiyor benim size. Boş küme arkadaşlar. Buradaki boş kümeyle birleştirdiğimiz zaman bu boş kümenin sembolü birleştirdiğimiz zaman bunların ikisinin kesişimi de yine A kümesi oluyor. Birleşimi de A kümesi oluyor. Birleşim demek iki elemanlı, iki kümenin elemanlarını topluca bir yere yazmak diye. Boş kümede zaten eleman yok. Buradaki elemanı da birleştirdiğiniz zaman yine kendisi oluyor. Kesişim denildiği zaman da boş kümede eleman yok diyoruz zaten. A kümesi var. İkisini kesiştirdiğin zaman ne elde edersin? Boş küme elde edersin. Çünkü ortak eleman istiyorum ben diyorum ama ortak eleman yok. Peki örneklendirelim biraz bunları isterseniz. Aşağıdaki kümelerin kesişim kümelerini liste yöntemiyle gösterin. Şimdi liste yöntemiyle gösterelim A ve B'ninkilere. Şimdi 1 var bunda, bunda yok. Olanları almam gerekiyor. 2 var mesela. Şuradan hatta renkli kalemimizi seçelim daha iyi olur. Evet. 2 var mesela. Başka ne var? 3 bunda var, bunda yok. 4 var. 5 yok. 6 var. Başka ortak bir şey? Evet. 8 var bir de. Yani toplamda kaç tane eleman var? 4 tane eleman var. Alıyorum bunları kesişime. 2 ortak elemanı, 4 ortak elemanı, 6 ortak elemanı ve 8 ortak eleman diyorum. 4 tane eleman bunların ortak elemandır deyip yazıyoruz. Bir sonrakinde mesela bunların kesişimlerini istemiş bizden. A ortak elemanları bunların. B bakıyorum ortak elemanları değil. C ortak elemanları evet. D yok. E ortak elemanları. F yok. O zaman şurayı açıyorum. A, C ve E bunların ortak elemanlarıdır diyoruz. Şekillerle vermiş mesela. Şekillerle baktığımız zaman da buradaki yıldızdan başka aşağıda yıldız yok. Kare var. Burada da kare var. Kareyi alabilirim. Üçgen de var. O zaman kare ve üçgen bunların ortak elemanlarıdır diyoruz. Peki ikinci etkinliğe baktım. Kümelerin kesişimlerini Venn şeması ile gösterin. Venn şeması kapalı bir eğriydi. O yüzden kapalı bir eğriyi şöyle açarım. İstediğim gibi bir kapalı eğri yaptım. A kümesi demişti bana. Rakamlar dediği için de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bunların rakamlarıdır deriz. Yani bu rakamları Venn şemasıyla bu şekilde gösteririz. Mesela bunu Venn şemasıyla göster demiş. B kümesini de gösterelim. B kümesinde neler varmış? 15'e kadar olan tek doğal sayılar. Yani 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15'e kadar dediği için 15 dahildir anlamına gelir bu. 15'i yazmam gerekiyor. Diğerleri de benzer şekilde çift rakamlar ve 1, 2, 3, 4, 5, 6'yı Venn şeması ile göstermemizi istemiş bizden. Peki geçelim bunları. Buradakileri de birleşimleri de liste yöntemiyle gösterin demiş. Bakın burada önemli yerler var. Şimdi bunları yeri gelince söyleyeceğim demiştim. Bakalım ne var burada. A kümesinin elemanları. Şurada bir şey görüyorsunuz değil mi? Bakın şu. Bu da bir elemandır arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edin. Yani araya virgül konularak yazılmışsa bunların birer eleman olduğunu unutmayın. Bunun elemanlarından birleşim dediği için ben neleri yazıyorum? Bakın şimdi 1 yazdım. A kümesinin tamamını yazan. 1'i yazdım. 2'yi yazdım. 3'ü yazdım. Sonra bu parantezi yazdım. Sonra A'yı yazdım. Sonra B'yi yazdım. Şimdi geldim B kümesine. A'yı yazdım. Zaten yazmıştım. B'yi yazmıştım. C'yi yazmadım. C'yi ekliyorum şimdi. Bir de neyi ekliyorum? D'yi ekliyorum. Yani burada eklemem gereken ne var? Sadece C ve D var. A kümesinin üzerine C ve D'yi eklediğim zaman ikisinin birleşimini yazmış olduk. Buna bakalım. Haftanın günleri demiş. Haftanın günleri 7 günden bahsediyoruz. Hafta sonu günleri. O zaman bunların ikisini birleştirdiğimiz zaman ne olur? Haftanın günleri olur. Çünkü haftanın günleri diyelim buna direkt. Neden? Hafta sonu günleri dediğimiz şey zaten bu haftanın günlerinde var, içinde var yani. Ben bu haftanın günlerini buraya yazdığımda, pazartesi, salı diye hepsini yazdığımda hafta sonunu zaten yazacağım. Yazdığım için de ikinci bir sefer yazmam gerekmiyor. O yüzden tekrardan yazmayacağıma göre, diğer kümenin içinde olduğuna göre hafta sonu gün, hafta günleri dememiz yeterli olur bizim için. Buradaki birleşimleri Venn şeması ile gösterin demiş. Venn şeması denildiği zaman ne yapıyorduk? Hemen bir kapalı şekil çiziyorduk. Hem bunun için hem bunun için şekil çizelim ve çok önemli bunların mutlaka kesimlerini çizelim. Olup olmaması önemli değil bakın. Hani burada baktınız mesela yok bunların kesimleri deyip çizmemezlik yapmayın, mutlaka çizin. 4, 5, 6, 7, 8, 9 diyor. Ondan küçük rakamlar. Bunları yaparken ne demiştik? Önce kesişim kümesini yerleştireceksiniz. Ondan küçük rakamlar denilince 4, 5, 6, 7, 8, 9 bunların hepsi ondan küçük değil mi? Evet küçük. O zaman ben buraya 4'ü, 5'i, 6'yı, 7'yi, 8'i ve 9'u yazacağım. Hocam hepsini buraya yazdık. İçeride kalmasın. Demek ki bu kümenin bütün elemanları bu kümenin de elemanlarıymış. T için daha yazacaklarım var yalnız. Ondan küçük denildi. Ben 4'e kadar olanlar rakamlar demiştim. 0, 1, 2, 3 sayısında geriye kalan T'nin içine yazmam gerekiyor. Öncelik kesişimde, daha sonra da kalanlar neyse yani kalanlar diğer kümelerin içine serpiştirilecek arkadaşlar. Şuradan da bir iki örnek yapalım. Şekil üzerinden tarama soruları var.
Mesela bize demiş ki burada A kesişim B kümesini tarayın. A kesişim B kümesi iki şeklin birbirleriyle dokundukları, temas ettikleri yer. Üst üste geldikleri yer yani. O zaman şu bölüm bizim için A kesişim B'dir. Buradaki A kesişim B nedir? B A'nın içinde zaten. O yüzden tamamıdır arkadaşlar. Yani B'yi işaretlemiş oluyorsunuz. Peki bir sonrakinde bunlara bakalım. A birleşim B demiş. A birleşim B demek burada ne görüyorsanız hepsini dahil edin demek. Yani geliyorsunuz bunun tamamını tarıyorsunuz. Çünkü A birleşim B, pardon bir dakika, C de varmış orada. Şunu bir geri alalım. Evet, C de olduğu için orada A birleşim B dediği için ben sadece A ve B'nin olduğu yeri taramam lazım. Şunları tarıyorum. Evet, şimdi oldu. Hızımızı alamadık. Hepsini taradık. Evet, C'yi taramıyorum. Ama C'yi taramıyorumdan kastı şu değil. C'nin bir bölümünü taradık hocam. C'nin geriye kalanını almıyorum yani. Çünkü A ve B'nin içinde bu bölüm yok. O yüzden bunu taramam gerekmiyor. Tamam. Peki bir sonrakine bakıyorum. B ile C'nin kesiştiği yerleri tarayın. B'ye bakıyorum şu. Şu B'miz bu. C'miz de şurası. O zaman ikisinin kesiştiği yer denildiği zaman şu bölge bunların kesişim yerleridir dedik. Sonuncuya da bakalım madem. Sonra bitirelim. Demiş ki bana A kesişim B, B kesişim C. A kesişim C'ye bakalım. A ile C'nin kesiştiği yer. Yani şuralar bakın. A ile C'nin kesiştiği yer. Burayı. Sonra B ile C'nin kesiştiği yer. B burası, C burası. Normalde şurayı taramam lazım. O zaman aslında şu bölgenin tamamını taramam gerekiyor. Bu bölge ikisinin birleşimi. Neden? Birleşim demek bunları bir araya getir demek. O zaman birleşim neymiş? Birleşim bardağımız bizim. Ne var ne yok hepsini içine dolduruyoruz. Doldururken her birinden birer tane almış olmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Kesişimde bardak ters döndüğü zaman ortak olanlar içinde kalıyor. Geriye kalanları da kendilerine dağıtıyorsun, geri veriyorsun diyebilirsin. Tamam mı? Kümelere yerleştiriyorsun yani. Boş kümemiz var. Eleman olmayan kümedir. Tamam mı? Başka da burada öğrendiğimiz herhangi bir kavramı hepsini kısaca bir tekrar etmiş olduk. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.